Attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 3 oynayacağız.
When the place opens, people will come in at the building and work their way toward you and past you and out the exit.
Kanalımın ikinci videosu. Biliyorsunuz öbür videoda Magic Piano 2 çekmiştim. Yoruma arkadaşlar oyunun ismini bulmak isterseniz Magic Piano'nun altına yazdım yorumun oyun adı diye.
You've officially become part of the attraction. You'll be starring as a security guard. So not only will you be monitoring the people on the cameras they pass through, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Şimdi asıl biz Five Nights at Freddy oynayacağız. Ananı satayım. Lan oradaki kim lan?
It'll make it feel really authentic, I think.
Korkuyorum.
Now let me tell you about what the found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
Burada kameralar var. Mesela kamera 5'teyiz. İşte nerede la bu ayılar? Nerede ya?
It might just be another crappy cosplay.
Bu ayılar.
And we found a desk fan, very old school, metal though.
Göremiyorum ki nerede.
Watch the <laughs> right now the place is basically just flashing lights, spooky props.
Nerede yaşıyor, nerede? Şuradan kameralardan bakalım. Nerede yaşıyor? Tırsıyorum.
I honestly thought we'd have more by now.
Hello.
We don't have something really cool by next week, so we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Borulara bakalım. Borularda değil. Nerede o zaman ha? Nerede lan o zaman?
<laughs> But like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Allah'ım yarabbim. Ağzına sıçayım ağzına.
So we're going to take a peek and see what we can find. For now, just get comfortable with the new setup. You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button. You can toggle between the hall cams and the vent cams. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
Lan tırsıyorum.
Use this to reboot any systems that may go offline.
Nerede la?
<laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Neredesin? Arkadaşlar böyle bakmayın, çok korkunç ha.
<laughs> Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's a real risk.
Neredesin o?
The most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man. And if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Çık lan. Yanımda Eren var arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar ben de ona yardımcı oluyorum. Bir şeyine yardımcı oluyorum. Bir şey olunca ben ona yardım ediyorum. Videoda olmadığım için özür dilerim. Şimdi video kayıtlayayım kendimi.
Aha, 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 saat 6 oldu. Yendik. Yendik, yendik, yendik. Yeah. Yendik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bekleyebildik. Ağzına sıçayım, bu ne? Bu ne lan?
Arkadaşlar ben de korkuyorum.
Ha.
Ne oynadığımızı bilmiyorum.
El kol alıyor ya. Bir şeyler alıyor da.
Eren çok korkuyorum.
Çıkışa gidiyor.
Girdik çıkışa.
Arkadaşlar ben bakamayacağım. Korkuyorum. Şimdi bir şey önümüze çıkacak ama. Arkadaşlar korkuyorum. Bakamayacağım. Arkadaşlar. Çok kötü korkuyorum. Kamerayı çekme. Aa, çok kötü korkuyorum. Arkadaşlar çok kötü. İnanılmaz kötü korkuyorum. Ne kadar korkunç.
Arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum ya.
Arkadaşlar korkudan videoyu bitirmek istiyoruz.
Eren, Eren.
Arkadaşlar korkudan videoyu bitirmek istiyoruz. Ama bitirmeyeceğiz. Dayanacağız.
Ananı sikeyim. Siktir git lan.
Nerede?
Gözümü kör.
Hani lan? Ay ben de korkuyorum arkadaşlar. Ne kadar korktuğumu bilmiyorsunuz ama %100 korkuyorum.
Siktir git lan. Kaçtı amma. Eren sesini kes.
Arkadaşlar şimdi çok fenayım.
<gasps>
Ananı satayım.
Fuck you.
Anne!
Sus lan.
Anne!
<laughs>
Ananı satayım onu. Ağzını. Arkadaşlar çok kötüyüm. Fena kötüyüm. %100 kötüyüm. Arkadaşlar bakamıyorum. Videodan çıkayım. Arkadaşlar çok kötüyüm.
Eren biz ekrana bakmıyoruz. Ekrana bakmıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ağzına sıçayım. Burada burada.
Arkadaşlar çok kötü korkuyorum.
Eren bakma bakma.
Ben bakamayacağım. Arkadaş. Arkadaşlar çok kötüyüm. Arkadaşlar oyunu durdurun.
Sus Eren sus. Sus Eren sus. Sesini kes.
Arkadaşlar çok fenayım, fenayım. Fenayım.
Eren sus, ekrana bakma, ekrana bakma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok fenayım. Çok kötüyüm.
Eren sen oyna biraz. Eren sen oyna.
Yok arkadaş ben oynayamayacağım.
Aha burada.
Arkadaşlar çok fenayım, korkuyorum.
Ya Eren bak ya.
Ben bakamıyorum kardeşim.
Ya Eren. Arkadaşlar ben bunun videosunu bitiriyorum. Bay bay. Görüşürüz.
Pause et.
Görüşürüz.